Bir keresinde dayım beni ekmek tandırının içine koydu. Sıcaktan boğulmak üzereydim. Hem dar bir alan hem de hala tandırın içindeki toprak sıcaktı. Okulda stran söylediğim için bana bunu yaptı. Dayım beni cezalandırdı ve bir daha stran söylememi istemedi. O zaman anladım sömürgeci rejimin başımıza neler getirdiğini ve bizi nasıl yokluğa mahkum ettiklerini. Henüz çocukken yasaklı bir dilin acısını yaşadı ve bu acı onu korkutmadı. Aksine yol gösterici oldu. İranlı Kürt sanatçı Merziye Rezazî. Mezopotamya'nın yasaklı dilinde müzik yapmak bir cesaret işiydi o dönem. İran'ın karanlığına müziğiyle meydan okuyan kadın. Yasağa karşı isyanını meydanlarda şarkı söyleyerek gösterdi. Küçük yaşlardan itibaren sesinin güzelliğiyle çevresindekileri büyüledi. Evde Kürtçe, dışarıda Farsça şarkı söylüyordu. İran'daki baskılar ve cendere içine girmeyi kabul etmedi. Müziğe ve kavgasına duyduğu inanç uğruna ne gerekirse onu yapmaktan çekinmedi. Kimi zaman sokakta gerici rejime karşı eylemde, kimi zaman da dağlara çıkan bir peşmerge. Şarkılar İran gerici rejiminin korkularından biriydi. O yüzden hep en ağır yaptırımları uyguladı yasaklı dilin şarkısını söyleyenlere. Bir dönem Merziye kısa süre tutuklu kalsa da hiç durmadan yoluna devam etti. Erkeklerin kurguladığı ve kurallar koyduğu bir dünyayı yaşamayı reddetti. Aydınlık bir gelecek için karanlığa karşı müziğiyle savaş açan bir kadındı. Kürtçe müziğini yaşatmak için hep çaba harcadı. Durmak bilmedi, hep söyledi. Duyarlı bir aydındı aynı zamanda. Kendisini hem sanatçı hem de devrimci olarak tanımlayan Merziye, müzik dışında ömrünü kadınların ve çocukların hakları ve eğitimleri için mücadele ederek geçirdi. O sanatçı olduğu kadar bir eğitimciydi de. Günümüzde şarkılarıyla en popüler Kürt sanatçıları arasında yer alan Merziye Rezazî, beş Mayıs bin dokuz yüz elli sekiz yılında İran'ın Merivan kentinde dünyaya geldi. O dönem Kürtler arasında yaygın olan Bağdat Radyosu İranlı Kürtler arasında popülerdi. Yasaklı bir dilden gelen nameler onu da cezbetti. Her bir nota, her bir name onu uzak diyarlara götürüyor, içindeki boşlukları dolduruyordu. O an karar vermişti. Meryem Han, Nesrin Şervan, Eyşe Şan ve Gülbahar gibi Kürt kadın sanatçılardan olacaktı. Tabii bu o kadar da kolay olmayacaktı. Zorlu bir hayat önünde duruyordu. Önce gizli gizli söyledi şarkılarını. Sonra da başka bir gerçekle karşılaştı. Söylediği yasaklı bir dilin müziğiydi. Oysa onun ana diliydi. Çelişkiler başladı. Sesinin güzelliği kısa sürede çevresindekiler tarafından da fark edildi. İsyan dolu sesi duygulara da tercüman oluyordu.
Etrafındakiler bu sesle büyüleniyordu. Sesi yüreklere değiyordu. O ise evde ana dili, dışarıda da konuşmak zorunda olduğu Farsça arasında gidip geldi. Onun için hep bu çelişkiydi. İkiye bölünmüş gibiydi. Ama o ana dilini seçti. Müziğin yanı sıra tiyatroya da meraklıydı. Okuldaki tüm özel gün ve etkinliklerinde sahnenin aranan ismiydi. Merziye sanata duyduğu bu aşkın sömürgeci bir düzende başına neler açacağını biraz olsun büyüdükten sonra tecrübeleriyle anladı. Ailesi de korkuyordu. Kürtçe şarkı söylemenin cezası ağırdı. İran'da Muhammed Rıza Şah Pehlevi dönemiydi. Kürtçe'ye yönelik de yoğun bir baskı uygulanıyordu. Sadece müzik değil, bir ulus yok sayılıyordu. Kürt diye bir halk yoktu. Bu Merziye'yi öfkelendiriyordu ve kendi deyimiyle devrimci olmaya karar verdi. Kürtçe dili ve kültürüne yönelik baskılara karşı kendince bir tepki olarak bir daha hiç Farsça şarkı söylememeye karar verdi. Radyo Bağdat'ta dinlediği Kürtçe ezgiler ruhundaki ışıkla birleşti. Diline döküldü. Radyo aracılığıyla Kürt kadın dengbejlerle tanıştı. Stranlara kulak kabarttı. Merziye bulunduğu bölgedeki ilk ve tek müzisyen Kürt kadını oldu. Daha önce de stranlar seslendiren kadınlar olmuştu elbet. Ancak hepsi bir süre sonra müzikten ellerini çekmişti. İlk ve orta öğrenimini Merivan'da tamamlayan Merziye, ardından Sine'de akademik eğitimini tamamladı ve öğretmen oldu. Bölge köylerinde öğretmenlik yapmaya başladı. Bu köylerdeki çocuklara okuma yazma öğretmek için gece gündüz çalıştı. Merziye bu süreçte hem Kürt halkına uygulanan baskılara hem de kadın ve kız çocuklarının nasıl yok sayıldığına bizzat tanık oldu. Kadınlara kadınlık rolü ve bilincini anlatmaya, ufuklarını açmaya çabaladı. Onları zorla kıstırıldıkları kalıplardan çıkarmak için usanmadan anlattı. bin dokuz yüz yetmiş yedide Sine Müzik Korosu ile çalışmaya başlayan Merziye birkaç kere halkın karşısına çıkarak müziğini onlarla paylaştı. Bir süre sonra Merivan'a geri dönen Merziye buraya yakın bir köyde ders vermeyi sürdürdü. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ünlü sanatçı Nasir Rezazi ile evlendi. Bu evlilikten bir kız, iki de erkek çocuğu oldu. Merziye bu dönemde polis tarafından yakalandı ve katıldığı eylemler gerekçe gösterilerek öğretmenlikten atıldı. Aynı dönemde eşi Nasir ve meslektaşı Necmettin Golami ile birlikte bir Kürt müzik grubu kurdu. Söyledikleri şarkılarla halkın devrimci bilincini arttırmaya çalıştılar. Yıl bin dokuz yüz seksene geldiğinde İran'da Şah devrildi, ancak bu kez yerine Şah'tan da beter biri geldi. Hümeyni. Hümeyni, Kürtlere ve devrimcilere yönelik operasyonlara başladı. Merziye tüm bu baskılara karşı eşiyle birlikte Komel Peşmergesi olarak mücadele ediyordu. Hümeyni rejimi ne Kürt devrimcilerine ne de sosyalistlere şehirde yaşam şansı bırakmadı.
Bunun üzerine Merziye de pek çok devrimci gibi dağların yolunu tuttu. Merziye dağlarda da devrim marşları söyledi. Köyleri gezerek çocuklara ders vermeye de devam etti. Bir grup peşmerge ile birlikte Kori Bangevaz grubunu kurdu. Bu koro içinde birçok marş ve şarkı besteleyip seslendirdiler. Merziye İran'da Peşmerge'ye Selam Olsun adıyla ilk marş seslendiren Kürt kadını oldu. Peşmergelik günlerinin ardından bin dokuz yüz seksen beş yılında eşi ve çocuklarıyla birlikte İsveç'e iltica etti. İsveç, Merziye için profesyonel olarak dolu dizgin sürdüreceği bir dönemin kapısını açtı. Aynı zamanda Merziye burada kadın ve çocuk hakları konusundaki çalışmalarını aktifleştirdi. Kürtlerin ilk televizyonu olan Med T V kurulduğunda Merziye buraya çıkarak sesini, özlemini tüm coğrafyaya duyurdu. Merziye, Kürtçenin bütün lehçelerinde stranlar seslendirdi. Med T V kapandıktan sonra yerine açılan Medya T V'de Jilemo adıyla kadın hakları ve sorunları üzerine bir program sunuculuğunu yaptı. on sekiz Eylül iki bin beşte İsveç'in Stockholm kentinde kırk sekiz yaşındayken yaşamını yitiren Merziye'nin ezgileri hala o çok sevdiği halkının dilinde. Çok kararlı bir savaşçıydı. Sesini, yaşamını, tüm servetini dünya çocuklarına bağışladı. Nasıl ki Meryem Han, Ayşe Şan, Susika Simo gibi sanatçıları örnek alıp onların yolunda ilerlediyse Kürt kadın sanatçılar da bugün onu örnek alıyorlar.